Stevens mı? Ray Charles mı?
Cat Stevens son kararım.
O dedi benim yerime ama. Eyvallah başkan. O zaman A. Cat Stevens son kararım.
Son kararım o demişti sizin.
O demişti ya. Üstüne şey yaptık şimdi çocuğun.
İyi joker.
İyi Joker.
Evet, 15 bin liranız var. Ne yapacaksınız bu parayla?
15 milyarım var mı şu an?
Şu anda 15 bin lira.
Şu an evet ya, ben onu söyleyemeyeceğim hiç.
Ha, milyar, tamam peki.
Milyar.
Söyleyemeyeceksiniz. Niye?
Evet zaten Türkiye'nin, ya söylerim de çok kasıntı olur. Bir de Türkiye'nin yarısı da zaten alışamadı gibi geliyor bana. 1 milyondansa 1 trilyon hani. Öyle büyüdük, 1 trilyon.
Evet.
15 milyarla ya benim 15 ya benim bu yarışmaya katılacağım öğrendikten sonra çok fazla eşim dostum oldu da herhalde oraya gider.
Evet, nedense bu doğulular böyledir ya.
Evet.
Tamam katıldı, şu kadar para versen ne yapacaksın? Sana elbise, sana şu, sana da şöyle, sana yemek.
Evet. 5 milyar isteyen oldu 15 milyardan.
Öyle mi?
Dayım buradan duysun. Hayatında yalan olmasın. Birden fazla aramışsa bilmiyorum ama ilk defa aradı herhalde başarılar dilemek için.
Dayınız.
Evet evet.
5 milyarı benim mi?
Yani getirdi, oraya getirdi. <laughs> Hani
Ya maşallah ya, hakikaten Mahmut Bey. Yani hayat herhalde çok eğlencelidir sizin için. Yani Heval varken.
Evet, doğrudur.
ya babam çok daha
Maşallah hakikaten.
Teşekkür ederim.
eğlencelidir. Ben onun yanında biraz daha hiç şey olmamasına rağmen, ciddi olmamasına rağmen benle yine ben onun yanında biraz daha şeyimdir yani. Böyle babam böyle daha fazla rolü çalar. Esprileri o yapar falan böyle.
Daha eğlencelidir yani.
Evet, babam daha eğlenceli.
Evet. Jokerler bitti.
Yenisi gelecek.
Daha geliyor. <laughs> Hemen geliyor.
Onu bekliyorum. Ta 7 sorudur.
Evet, çift cevap jokeri hemen geldi.
Evet.
Beklemenize çok fazla gerek kalmadı yani.
Hemen geldi.
Heval Atlı. 30 bin lira sıradaki soru. Geliyor. Platon'un adaletin, doğruluğun, erdemin, doğru yönetimin doğasını incelediği kitap hangisidir? A. Kapital. B. Devlet. C. İlahi Komedya. D. Dava.
İlahi Komedya olmadığını düşünüyorum zaten. Dante'nin. Dali'yi çok severim oradan. Kapital Dali.
Kimi çok seversiniz? İlahi Komedi Dali'nin.
Hayır, Dante'nin ama Dali'nin evet, o olay var.
Dante'nin. Ha evet oldu. Bravo yani. Bravo.
Evet.
Artık bu soruyu bilin.
Hayır.
Yani şu ilişkiyi kurdunuz ya, tamam.
<laughs> İnşallah. Dava ve devlet arasındayım. Adaletin, doğruluğun, erdemin, doğru yönetimin. Şimdi çok devlet gibi de adaletin, doğruluğun deyince
Çift cevap jokeri var.
ya hayat risk almasını bilenlerindir derler. Olmazsa da kısmet. Devlet
Deminden beri bu riski niye almadınız da şimdi alıyorsunuz ama.
orada çünkü burada 15 liram garanti, orada değil.
Birden milyar lira oldu bir anda.
Evet, milyar lira. Onu da düşürdüm artık. 15 kağıt falan diyeceğim artık. Artık benim ya, rahat konuşuyorum.
Tabii ucuz yani.
Evet, 15 lira. Onun için bekledik bu kadar. Devlet, dava, erdemin, doğruluğun, yönetimin doğasını incelediği kitap. Ya devlet demek istiyorum.
Eminsin.
Emin.
Hayat risk almasını bilenlerindir dediği bir sözle söylediniz artık.
Evet. Evet.
Söz ağızdan çıkar benim bildiğim.
Söz öyledir değil mi?
Eğer de Diyarbakırlıysa yani.
Ha.
Doğuluysa yani.
Yürü diyorsun. <laughs> Evet, doğru diyorsun. Söz ağızdan bir kere çıkar da. Böyle onu yargılayacaklar da şurada otursun klasik sözü de edeyim. Burada olmak çok farklı. Kolay cevap veremiyorsun.
İkinci soruda elenip gitseydiniz ne olacak?
İkinci soruda elenip gitseydim yol param olacaktı. 1 milyar. Yok, kötü olacaktı tabii canım. Yani şeyinden de değil de sonuçta
Ha, bildiğim kadarıyla epeyce insanın haberi var.
ya şimdi
Eşiniz, dostunuz, dayınız, amcanız.
ben cep telefonumu verdim size. Evi aramışlar. Abilerim, ablalarım rejiden. Çok da çok neşeli insanlarlar. Çok kelime kuralım. Annemi aramışlar. Tabii annem daha yuğa çıkarmış bizim yarışmaya katılacağımızı. Herhalde sırf benim sayemde reytingler bayağı artacak yani. Sırf biliyorsunuz bayağı da akraba var.
Hadi inşallah. Ha inşallah.
<laughs> İnşallah. Platon'un. Felsefeyi de severim aslında ama. Felsefe. Adaletin, doğruluğun, erdemin. Doğru yönetimin. Ya ben devlet diyorum ya.
Eminsin.
Ne eminsiniz sorusuymuş.
Çift cevap kullanacağım ya.
Eminsiniz.
Hepsini gezeceğim büyük ihtimal. Adaletin, doğruluğun erdemi, yönetimini, devlet, devlet, devlet. Bir şey de diyemiyorum. Çok bekledim ama. Çift cevabı kullanmadan gidersem de niye kullanmadım diyeceğim ama devlet çıkarsa da keşke kullanmasaydım diyeceğim doğal olarak. Eldeki bir kuş daldaki üç kuştan <laughs> iyidir diye bir şey de var. Çift cevap kullanacağım.
Peki. Yani daldaki üç kuştan iyiydi ama bize yani söz ağızdan bir kere çıkar demiştik ya.
Kullanıyorum. O zaman devlet diyorum. Devlet artık yeter, devlet diyorum ya.
Çünkü sonu kötü bunun. Sosyal medyada da biraz dile dolanmak var yani. Ya söz verdi, söz ağızdan bir kere çıkar dedi ama sonradan da sözünü tutmadı.
Ya dolanalım ya, biz de izledik, biz de eğlendik. Onlar da izlesin, onlar da eğlensin ya.
Peki.
Devlet diyorum ya.
Eminsiniz.
Emin değilim ama son kararım.
Ama eyvallah.
Dedim mi ya? Evet. Hakikaten 15 milyar kazandım yani. Böyle arasındaki 15 milyarı kazandım ya.
Hemen 15 lira 15 milyar oldu bakıyorum.
Evet yani kazandım onu. 15 bin oldu, 30 bin oldu onlar.
Hayır hayır. Bence o söz kazandırdı size. Söz ağızdan bir kere çıkar cümlesi kazandırdı.
Hayat risk almasını bilenlerindir de olmuş olabilir.
Ha, <laughs> evet o da var ama nedense
Evet. Zaten bu üçüncü dediğim özlü sözü ben söylemedim.
bir geriye dönüş oldu ama yani.
Arkadaşım söylemiş. O işte. Evet.
Bakalım işinize yarayacak mı hakikaten?
Kısmetse.
Çift cevap jokeri.
Kısmetse.
60 bin lira sıradaki sorunun değeri.
Evet.
Şeyi sorayım önce, sorudan önce. Peki soru geldi, sorayım.
Geldim ya.
Türkiye'nin Brezilya'daki 1950 Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandığı halde gitmemesinin nedeni hangisi? A. Hava şartları. B. Takımdaki sakatlıklar. C. Çok masraflı olması. D. Savaş çıkma ihtimali.
Futbolla çok alakalıyımdır. Normal şartlarda. Hani dünya kupalarını kimin kazandı falan hep bilirim ama ilk defa kazanıp gitmediğimizi duyuyorum. Kötü yapmış.
Niye gitmemişiz acaba?
Acaba siz biliyor musunuz?
Biliyor gibiyim. Benim yaşım gereği yani.
Ben estağfurullah da babam
Belki babanız da biliyordur. Biliyor musunuz? Futbolla alakalı değil mi?
Maalesef.
O da bilmiyor.
maalesef babam futbolla alakalı değil. Hava şartları olduğunu düşünmüyorum. Ya zaten Brezilya günlük güneşlik bir yer.
O zaman Türkiye'den Brezilya'ya epeyce bir
Türkiye'de de evet, o Türkiye kısmını düşünce.